Seren Serengil, Türk magazin gündeminin en sansasyonel isimlerinden biri. Oldukça bilindik bir magazin programında yorumculuk yapan ünlü sanatçı, aynı zamanda sosyal medyayı da epey aktif kullanıyor. Etkileşim konusunda internet fenomenleriyle yarışan Seren Serengil, geçtiğimiz saatlerde oldukça çarpıcı bir paylaşım yaptı. Masumlar Apartmanı dizisinden etkilenen Seren Serengil, bakın geçmişindeki yaraları nasıl ortaya döktü. İşte sizi şok edecek o paylaşım. Seren Serengil hafta içi her gün Deniz Akkaya ve Bircan Bali ile beraber ekranlara geliyor ve Söylemezsem Olmaz adlı bir magazin programının yorumculuğunu yapıyor. Laflarını hiçbir zaman esirgemeyen Seren Serengil, neredeyse yorumladığı bütün ünlülerle büyük tartışmalar yaşıyor ve bu tartışmalarda hiçbir zaman geri adım atmıyor. Geçtiğimiz haftalarda Seda Sayan'ın programını eleştiren Seren Serengil, tabiri caizse Seda Sayan'la birbirine girmişti. İkili ekran önünde birbirlerine oldukça ağır laflar söylemişti ve Seda Sayan çarpıcı açıklamalarıyla olay olmuştu. Bu süreç kısa sürmüştü ve kısa bir süre sonra her iki tarafta sessizliğe bürünmüştü. Seren Serengil dışarıdan böylesine sert ve anlaşması zor biri olarak görünse de zaman zaman ne kadar hassas bir insan olduğunu dile getiriyor. Ünlü sanatçı geçtiğimiz saatlerde yaptığı bir paylaşımla bu sözlerini bir kez daha kanıtlamış gibi görünüyor. Masumlar Apartmanı dizisinde gündeme gelen bu repliği paylaşan Seren Serengil, aile hayatında sevgi görmediğinden mi şikayet ediyor merak konusu. Bakalım ünlü sanatçı bu durumla ilgili ilerleyen zamanlarda bir açıklama yapacak mı?